Devam ediyor biliyorsunuz Tekirdağ Spor süreci. Bugün Mülayim abi de toplantıda. Bilmiyorum, bakalım Mevlam ne eylerse güzel eyler.
Haksız bir şekilde Tekirdağ Spor düşürüldü. Yani pandemiden pandemiden çok büyük etki aldı.
Evet, yani son maçları hep beraber gördük, izledik. Ya şöyle aslında e, haksızlığı elbette bunu hepimiz gördük, yaşadık, hissettik ama biz oraya kadar bırakmamamız lazımdı işi. Ama neden olduğunu az çok tahmin ediyorsunuz. E, ben biliyorum ne olduğunu. Yani koca Tekirdağ Spor'un altından sadece Cüneyt Hüseyin'in kalkamayacağını herkes biliyor. E, bu konuda maalesef e, biz bu sezon e, tamamen yalnız kaldık. Ondan önce de öyleydi. E, Meclis Başkanımızı tenzih ederek söylüyorum. Yalnız kaldık. E, dolayısıyla e, tek başına dört milyon beş milyon finanse edebilecek gücü bulabilmek öyle basit bir şey değil. Şehrin bu kadar büyük sorunları varken anlamında söylüyorum. E, bazen duyuyorum eleştiriler oluyor. E, eleştirenlerin de bir tane taşın altına eli koymuşluğu yok yani. Onu da konuşmak lazım. E, şehir sadece Tekirdağ Spor, Süleymanpaşa Belediyesi ne biz bunu dedik ama Tekirdağ Spor olarak Süleymanpaşa Belediyesi'ni almak da çok etik değil diyor arkadaşlar. Onlara da katılıyorum. Yani bilmiyorum, önümüzdeki süreci göreceğiz. Yani biz Tekirdağ Spor'u yalnız bırakmayacağız elbette. Ama e, herkesin konuştuğu kadar çalışması lazım diyeyim.